Kısa Kafası Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır. Yok artık. Daha önce farklı bir hareket yaptın, alıştık. Maske taktın, ona da alıştık. Ama farklı tişört giymek ne abi? Ha? Yok artık ya. Benim tişörtüm seninkinden daha güzel olduğu için çekemedin değil mi? <laughs> Ne alakası var oğlum? Hem benim tişörtüm daha güzel, tamam mı? Oğlum sen onun bunu bırak da sen hala maske takmıyorsun lan. Ha? Koronavirüs salgını arttı. Hem virüs de mutasyona uğradı oğlum. Tamam mı? Daha hızlı bulaşıyor. Senin maske takmaman var ya, tam bir denyoluk. Denyo mu? <laughs> Bir dakika ya, sen kısa kafasındaki Nil'le olan bölümümüzü izlemişsin. O tarafta kısa kafası var mı abi? Olmaz mı be abi? Tabii ki var. Vay be, orada da kısa kafası var ha. Çok havalı be. Bak hatta açayım ben buradaki kısa kafası. Merhaba arkadaşlar, daha önceden farklı montaj programları ile yaptığımız basit ayna efektini sizlerden gelen istekler doğrultusunda bu hafta ücretsiz ve profesyonel davinci Resolve programını kullanarak nasıl yapabileceğinizden bahsedeceğiz. Bu basit efekti yapabilmek için çekim süreci de çok önemli. Bu çekimde ilk olarak aynanın karşısına gelen karakter ve karşısında farklı hareketler yapacak veya farklı tişört giymiş karakterin çekimini kamera tripod üzerinde hiç hareket etmeden yapıyorsunuz. Hatta size tavsiyemiz tüm çekimleri yaparken kameranın kayıtta kalması. Arada kayıttan çıkmak isterseniz ve uzaktan kumandanız yoksa kadraj az da olsa değişebilir. O zaman da bu efekti yapmanız zorlaşacaktır. Bir de çekim yaparken iki karakterin yerlerini öyle bir ayarlayın ki montaj programında efekti yapacağınız zaman bu iki karakter üst üste gelmesinler. Bu çekimi nasıl yapabileceğinizin detaylarını yakın zamanda yayınladığımız klonlama efekti bölümümüzden bakabilirsiniz. Bu sabit kadrajda iki karakterin çekimini yaptıktan sonra bir de aynanın önüne gelen karakterin yakın planını çekmenizi tavsiye ederiz. Bu size montaj sürecinde çok avantaj sağlayacaktır. Bizden söylemesi. Sonrasında bu çektiğiniz iki karaktere ait görüntüyü davinci Resolve programına import ediyorsunuz. Bu efekti davinci Resolve programında birkaç farklı yöntemle yapabilirsiniz. Ama biz size her zaman olduğu gibi en basit yöntemden bahsedeceğiz. Çektiğiniz görüntüde ilk önce aynanın karşısına gelen karakterin görüntüsünü timeline'a sürüklüyorsunuz.
Biz burada işlemi size göstermek için bu film şeridi ikonuna mouse'umuzun sol tuşu ile tıklayıp timeline'a sürükleyerek sadece görüntüyü timeline'a sürüklüyoruz. Sonrasında çektiğimiz görüntüde ayna içerisindeki karakterin görüntüsüne gelip görüntüden istediğimiz kısmı seçip onu da aynı şekilde timeline'a sürükleyip ilk görüntünün bir üst video bandına ekliyoruz. Bu görüntüyü üstteki video bandına eklediğimiz için görüntü her yeri kaplamış oluyor. Sorun yok. Şimdi Edit panelinden Color paneline geçiyoruz. Burada daha önceden bahsettiğimiz gibi DaVinci Resolve'da node sistemi kullanılıyor. Ve biz buradaki node'a mouse'umuzun sol tuşuna basıp bu kısımda bulunan Window bölümünün altında maske oluşturmamızı sağlayacak bu ikona basıyoruz. Ve bu görüntüde bizim için gerekli olan ayna içerisinde cep telefonuna bakan karakterin görüntüsünü yine kadrajdaki çizgilere dikkat ederek noktalar koyarak işaretliyoruz. Burada istediğimiz tüm şekilleri istediğimiz kadar nokta ekleyerek oluşturabiliriz. E yine bir şey olmadı. Çünkü son bir işlem daha kaldı. Şimdi programa sadece bu seçtiğimiz kısım kalsın. Bu görüntünün gerisi bizim işimize yaramıyor dememiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Node paneli içerisinde herhangi bir yere mouse'umuzun sağ tuşuna bir kez bastığımızda açılan pencereden Add Alpha Output seçeneğini seçiyoruz. Bu kısımda mavi bir nokta oluşuyor ve seçili olan node'un mavi noktasına mouse'umuzun sol tuşu ile basıp tuşu basılı tutarak bu iki mavi noktayı birleştiriyoruz. Seçili kısım haricinde üstteki görüntünün diğer kısımları yok oluyor ve alttaki görüntü bu kısımları doldurmuş oluyor. İşte kameranın çekim boyunca sabit kalması burada işimize yarıyor. Çünkü iki kadraj da aynı olduğundan bu işlem sonrasında efekti çok kolay bir şekilde yapmış oluyorsunuz. Her zaman söylediğimiz gibi bu efektle de yapabilecekleriniz hayal gücünüzle sınırlı. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.